Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın muhteşem kamera arkası Afra Saraçoğlu'ndan setten yani karavandan yeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Bu paylaşımlar sizlerin karşınızdayım. Dizimizin yeni bölümüyle alakalı hazırlıklar gidiyor arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlar birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni bölümle beklentileriniz nelerdir? Yorumlarda, aşağıdaki yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik bu kadar. Birkaç saate görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.